Hepinize merhaba. Bugün 30 Ocak 2026. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız. Amacımız da taradığımız kaynakları sizin için sentezleyip bilginize sunmak. Hazırsanız başlayalım. Elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakınca bu hafta sanki her konuda ortak bir gerilim hattı var gibi görüyorum. Yani bir yanda ortaya konan büyük hedefler, vaatler, bir nevi olması istenen bir resmi gerçeklik var.
Evet.
Diğer yanda ise sahadan, kulislerden, hatta insan hikayelerinden sızan bambaşka bir yaşanan gerçeklik var. Bugün galiba bu iki dünya arasındaki makasın ne kadar açıldığına dair çok ilginç noktaları konuşacağız.
Kesinlikle öyle. Ve bu gerilimin en net görüldüğü yer de sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sabah gazetesinde yazdığı makale. 2026 yılı için adeta bir manifesto gibi.
Neler deniyor o makalede?
Şahlanış reform yılı olacak deniyor. Enflasyon için beli kırılacak, tek haneye inecek gibi çok net bir söz veriliyor. Dış politikada Türkiye ekseni hedefi konuluyor. Kısacası kağıt üzerinde her şeyin yoluna gireceği, müthiş bir atılım yapılacağı tablosu çizilmiş.
İşte tam da bu şahlanış tablosu çizilirken iktidar partisinin kendi içinden hem de en üst karar organından MKYK'dan gelen bir ses var ki o tabloyu bir anda yırtıp atıyor sanki. Nuray Babacan'ın aktardığı o anekdot çok çarpıcı, değil mi?
Evet. Yeni bir üye çıkıyor ve diyor ki, lüks arabaların camından vatandaşlara sabır telkin etmekten vazgeçelim.
İnanılmaz bir çıkış.
O salonda nasıl bir hava estiğini tahmin bile edemiyorum. Bu tek bir cümle aslında saatlerce yapılabilecek bir analizin özeti. Yani parti ile taban arasındaki o kopuşun, o yaşanan gerçekliğin en tepede bile artık görmezden gelinemeyecek bir noktaya geldiğini gösteriyor. Sadece bir eleştiri değil bu, bir isyan çığlığı gibi.
Ve bu çığlığın çok somut bir ekonomik karşılığı var: emekli maaşları. En düşük aylık 20 bin lira olarak belirlenip konu kapatılınca, kaynaklar hem AKP hem de MHP kulislerinde vekillerin sahaya çıkamayız, bunu savunamayız diye alarm verdiğini yazıyor.
Hı.
Yani o lüks araba eleştirisi emeklinin cüzdanında somut bir hale geliyor.
İşte tam bu noktada Doğancan Özzel Yeni Arayış'taki yazısında meselenin kökenine iniyor ve buna Türk tipi iç cephe kaygısı adını veriyor.
İç cephe kaygısı.
Evet, Özsel'in tezi şu: Erdoğan ve Bahçeli sürekli iç cepheyi güçlendirelim, birliği sağlayalım diyorlar ama mevcut başkanlık sistemi doğası gereği birleştirmekten çok kutuplaşmadan besleniyor.
Yani bir tezat var.
Tam olarak toplumu birleştirmesi beklenen Cumhurbaşkanlığı makamı siyasi kavganın tam ortasına oturunca o iç cephe dediğimiz şeyin zedelenmesi de kaçınılmaz hale geliyor.
Yani bir yanda birleşme söylemi, diğer yanda ayrışmayı körükleyen bir sistem mimarisi var diyorsun.
Bu taktiksel hamlelerin bir başka örneğini de İstanbul'da görüyoruz sanırım. Mehmet Tezkan yazısında hatırlatıyor.
Evet, o afiş meselesi.
Aynen. AKP İstanbul kötü yönetiliyor diye afişler asıyor. CHP lideri Özgür Özel de madem öyle hodri meydan hemen seçime gidelim restini çekiyor. Sonuç derin bir sessizlik.
Derin bir sessizlik. İşte Fehmi Koru bu durumu demokrasilerde çare tükenmez diyerek daha geniş bir tarihsel perspektife oturtuyor. İngiltere'de sürekli değişen başbakanlardan, Demirel'in siyasi yasaklıyken bile bir şekilde formül bulup dönmesine kadar örnekler veriyor.
Hı hı.
Koru'nun altını çizdiği nokta şu: AKP bugüne kadar kazanacağından emin olmadığı hiçbir seçime girmedi. Dolayısıyla muhalefet gerçekten erken seçim istiyorsa, iktidarı buna mecbur bırakacak, kamuoyunu arkasına alacak yeni ve yaratıcı formüller bulmalı. Yoksa bu restleşmeler siyasi bir gösteri olarak kalır.
Tüm bu siyasi manevraların, büyük stratejilerin ötesinde bir de insan faktörü var. Yani siyasetin kararlarının doğrudan dokunduğu hayatlar. Tuğçe Tatari'nin T24'teki yazısı bizi işte bu boyuta taşıyor.
O aile dayanışma ağı meselesi, evet.
Aynen. İBB operasyonları sonrası tutuklananların ailelerinin kurduğu o ağı anlatıyor. Siyasi yargılamaların en ağır bedelini ailelerin ödediğini ama tam da bu acının inanılmaz bir dayanışma doğurduğunu söylüyor.
Bu çok önemli bir nokta. Tatari, özellikle kadınların öncülük ettiği bu ağın, siyasetin bütün o gürültüsünden daha güçlü bir ses çıkardığını ve konuların unutulmasına engel olduğunu vurguluyor.
Hı hı.
Aslında bu, gücün yarattığı mağduriyetin kendi karşı gücünü yani dayanışmayı doğurmasının bir örneği. Bu tabloyu Yeni Arayış'tan Elif Bengisu'nun yazısıyla birleştirdiğimizde ise durum daha da ağırlaşıyor. Bengisu, yaşamasına izin verilmeyen bedenler başlığıyla hasta tutuklulara dikkat çekiyor.
Evet, çok ağır bir başlık.
Doktor raporlarına rağmen Murat Çalık gibi isimlerin cezaevine geri gönderilmesini hukuki değil, tamamen siyasi bir mesaj olarak okuyor ve bunu sistematik bir ölüme terk etme pratiği olarak tanımlıyor.
Anlıyorum. Yani siyasi güç sadece söylemlerle değil, aynı zamanda bireylerin bedenleri ve hayatları üzerinden de bir mesaj veriyor. Bu da bizi bu güç ve hukuk çatışmasının en karmaşık, en hassas yaşandığı bir diğer alana getiriyor. Terörsüz Türkiye hedefi ve Kürt meselesi.
Aynen öyle. Bu alanda da benzer bir resmi söylem ve saha gerçekliği çatışması var. Bir yanda bakıyorsunuz, AKP'nin kurucularından Bülent Arınç gibi bir isim çıkıyor, siyasi suçlara genel af, AİM kararlarının uygulanması ve en önemlisi, Kürtlerin duyarlılıklarını dikkate alan, aşağılayıcı olmayan bir dil kullanılması gerektiğini söylüyor.
Nedir o?
Bu bir empati ve normalleşme çağrısı aslında.
Ama Hakan Tahmaz'ın Yeni Araç'taki yazısı bu empati çağrısının neden karşılık bulmakta bu kadar zorlandığını çok net verilerle ortaya koyuyor, değil mi?
Kesinlikle. Tahmaz'a göre sorun dilden de öte, Ankara ile Diyarbakır'ın yaşadığı gerçeklikler tamamen farklılaşmış durumda. Suriye'deki gelişmeler yüzünden Diyarbakır'ın gündemi, kaygısı, sevinci Kobani ve Rojava iken Ankara'nın gündemi bambaşka.
Bir kopuş var yani.
Tam olarak bu. Tahmaz buna duygusal kopuş diyor ve bu kopuşun altını SAMER'in yani Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin bir araştırmasıyla çiziyor. Araştırmaya göre Kürt seçmenlerin sadece %15,5'u Ankara'nın Suriye politikasını olumlu buluyor.
%15,5 çok düşük bir oran.
Çok. Bu rakam aradaki güvensizlik uçurumunun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Arınç'ın empati çağrısı işte bu uçurumun kıyısında yapılıyor.
Medyascope'tan Ruşen Çakır da bu havayı Kürt Sokağı diken üstünde başlığıyla yorumluyor. Kürt Sokağı derken de sadece Türkiye'dekileri değil, Suriye'den Avrupa'ya kadar tüm Kürtlerin ortak duygu durumunu kastettiğini belirtiyor.
Evet. Çakır'a göre Rojava'daki kazanımların tehlikeye girmesi ve Batı tarafından bir kez daha yalnız bırakıldıkları hissi, o meşhur "Kürdün Kürt'ten başka dostu yoktur" sözünü yeniden dolaşıma sokmuş durumda.
Bu ikilemi en iyi özetleyenlerden biri de galiba DEM Parti eş başkanı Tülay Hatimoğulları'nın T24'e verdiği demeç.
Kesinlikle. Bir yandan çözüm sürecini desteklediklerini söylüyor ama hemen ardından ekliyor, Rojava'da Kürtler katledilirken biz nasıl susacağız? Sürecin samimiyet testinin ise mecliste atılacak somut adımlar olduğunu söylüyor.
Ne gibi adımlar?
İnfaz yasası, kayyum meselesi, Kavala ve Demirtaş'ın serbest bırakılması gibi. MHP'nin rolüne de değinip parti yaptırım gücünü kullanmalı, sadece öneride kalmamalı diyor.
Selahattin Demirtaş ismi geçmişken Murat Sabuncu da T24'te tam bu konuya odaklanıyor. Türkiye'nin etrafı ateş çemberiyken içeride hem Türklerin hem de Kürtlerin sözüne kulak verdiği bir aktör olan Demirtaş'ın özgür olmasının bu ateşin sönmesine yardımcı olabileceğini savunuyor.
Bu da iç ve dış dinamiklerin ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor aslında.
Kesinlikle.
Ve bu hassas dengede Veysi Sarısözen gibi yazarlar da bilgi savaşlarına dikkat çekiyor. Öcalan'la yapılan bir görüşme tutanağının tam da Rojava'ya operasyonların başladığı bir dönemde sızdırılmasının Öcalan'ın imajını karalamaya yönelik provokatif bir amaç taşıdığını iddia ediyor. Bütün bunlar sürecin ne kadar mayınlı bir arazide ilerlemeye çalıştığını gösteriyor.
Peki Suriye'deki sahadan gelen haberler ne yönde?
Özerk yönetim heyetinin ateşkes sonrası yeniden Şam ile masaya oturduğu belirtiliyor.
Diğer yanda ise Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Al Jazeera'ya konuşup SDG ile Şam arasındaki anlaşmayı önemli bulduklarını, bir aması var.
Ama evet.
SDG'nin yani Suriye Demokratik Güçlerinin PKK'nın uzantısı olduğu gerçeğini ve Türkiye'nin güvenlik kaygılarını dile getiriyor.
Anladım.
Burada Murat Aksoy ve Mesut Yeğin'in analizleri SDG'nin durumunu anlamak için kilit rol oynuyor. İkisi de farklı açılardan ama benzer bir sonuca varıyor. Aksoy, SDG'nin en büyük hatasının siyaset üretmek yerine gücünü ABD ve Kandil gibi dış aktörlere dayaması olduğunu söylüyor ve bu durumu siyasetsizlik olarak tanımlıyor.
Siyasetsizlik.
Yan ise daha sert bir ifadeyle SDG'nin yanlış hesaplarını mercek altına alıyor, ABD'nin artık SDG'yi değil, Şam rejimini birincil partner olarak görmeye başladığını ve o çok güvenilen Kürt-Arap koalisyonunun bir haftada nasıl çöktüğünü anlatıyor.
Yani iki yazar da aynı şeyi söylüyor. Sadece dış güçlere yaslanmak bir yere kadar.
Aynen öyle. Siyaset üretmeyip sadece dış güçlere yaslanmanın bedeli ağır olur diyorlar.
Bu dış güçlere bağımlılık meselesi bizi doğrudan küresel sahneye taşıyor. Ve burada da Fikret Bila'nın Halk TV'deki yazısında işaret ettiği gibi artık kuralların değil, saf gücün belirleyici olduğu bir düzene doğru gidiyoruz galiba. ABD Başkanı Trump'ın açıklamaları bunun en somut örneği.
Evet, Trump'ın İran'a yönelik çok büyük ve güçlü gelirlerimiz var, umarım kullanmak zorunda kalmayız tehdidi.
Ya da İngiltere'yi Çin'le işbirliği yapmaması için açıkça uyarması.
Aynen, bunlar diplomatik dilin çok ötesinde, doğrudan güç gösterisi. Ve bu durum özellikle Avrupa'yı fena halde sarstı. Hakan Okçal T24'te, Yücel Özdemir de Evrensel'de bu sarsıntının sonuçlarını yazıyor. Trump'ın Grönland'ı satın alma çıkışı veya Avrupalı liderleri aşağılayıcı tavrı, AB'yi kendi göbeğini kesmeye zorladı.
Ne gibi adımlar attılar peki?
Avrupa, ABD'nin arka bahçesi olmaktan çıkıp kendi başına bir küresel aktör olma arayışına girdi. Bir yanda Latin Amerika ülkeleriyle, diğer yanda Hindistan ile devasa serbest ticaret anlaşmaları imzaladılar. Avrupalı liderler tabiri caizse Pekin'in kapısını aşındırmaya başladı.
Yani bir eksen kayması mı var?
Kısacası dünya ABD-Çin ekseninde yeniden şekillenirken Avrupa bu oyunda piyon olmak istemediğini net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki Türkiye bu yeni güç denkleminde nerede duruyor? Uğur Ergan'ın yazısı bu konuda biraz karamsar bir tablo çizmiş gibi.
Dışişleri Bakanı Fidan'ın "Gün gelecek Avrupa, lütfen gelin diye yalvaracak" sözünü hatırlatıp gerçekte olanın tam tersi olduğunu söylüyor. AB, Türkiye ile Gümrük Birliği'ni güncellemeyi sürekli ertelerken Hindistan gibi dev bir pazara kancayı takmış durumda.
Bunun bize bir zararı olur mu?
Ergan, bunun özellikle tekstil ve otomotiv gibi lokomotif sektörlerimize büyük zarar vereceği uyarısında bulunuyor.
Anladım.
Türkiye'nin bu denklemde en aktif olduğu yer ise sanırım ABD-İran gerilimi.
Kesinlikle. Murat Yetkin ve Nebi Mirş'in yazıları Türkiye'nin burada üstlenmeye çalıştığı arabuluculuk rolüne odaklanıyor. Yetkin, Erdoğan'ın Trump'a İran Cumhurbaşkanı Ruhani ile üçlü bir görüşme önerdiğini aktarıyor. Mirş ise Türkiye'nin sorunun topyekün bir pakette değil, güven arttırıcı adım adım bir yaklaşımla çözülmesini önerdiğini belirtiyor.
Bir denge politikası izleniyor yani.
Evet, Türkiye bu güç savaşında bir denge unsuru olmaya çalışıyor. Ama Abdülkadir Selvi'nin Hürriyet'teki kulisi işin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. ABD, Ramazan başlangıcı olan 19 Şubat'tan önce İran'ı vurabilir ve böyle bir saldırıdan en karlı çıkacak ülke İsrail olur diyor.
Bu küresel güç oyunlarının ve bölgesel gerilimlerin faturası eninde sonunda hep ekonomiye çıkıyor. Ve elimizdeki yazılar gösteriyor ki Türkiye ekonomisindeki asıl savaşta rakamlarla değil güvenle, yani bir nevi inançla ilgili. Dicle Bozdankala, Yeni Arayış'taki yazısında tam da bunu inanç sınavı olarak tanımlıyor.
Kesinlikle. Kala'nın yazısındaki kilit cümle bence her şeyi özetliyor. Yarın bugünden daha pahalı olacak.
Bu çok yerleşmiş bir beklenti.
İşte bu beklenti, bu korku kırılmadığı sürece dünyanın en doğru ekonomi politikalarını bile uygulasanız, insanlar harcamaya ve stoklamaya devam eder. Enflasyonla mücadele başarısız olur. Mesele matematiksel olduğu kadar psikolojik.
Bu inançsızlığın, bu psikolojinin resmi rakamları nasıl anlamsızlaştırabildiğini de Karar Gazetesi'nden İbrahim Kahveci çok net gösteriyor. TÜİK verilerine göre işsizlik rekor seviyede düşmüş görünüyor. Kulağa harika geliyor değil mi?
Evet, ilk bakışta öyle.
Ama Kahveci rakamların derinine inince görüyoruz ki işsizliğin düşmesinin nedeni yeni istihdam yaratılması değil.
Peki ne o zaman?
İnsanların artık iş bulmaktan umudunu kesip iş aramaktan vazgeçmesi, iş gücü piyasasından çekiliyorlar.
Ve en trajikomik olanı da kahvecinin belirttiği gibi ekonomi yönetiminin bu umutsuzlukla düşen işsizlik rakamını bir başarı gibi sunması. Kahveci bu duruma sadece pes diyerek tepki gösteriyor.
Bu durum tam olarak Dicle Bozdankala'nın bahsettiği o inanç krizinin istatistiksel kanıtı aslında.
Kesinlikle. İnsanlar sisteme olan inancını yitirmiş.
Güven ve inanç demişken kaynakların nasıl dağıtıldığı da bu algıyı doğrudan etkiliyor. Çiğdem Toker'in T24'teki yazısı bu konuda çok çarpıcı bir örnek veriyor. Bir yanda en düşük emekli maaşı 20.000 TL olarak belirlenirken,
Diğer yanda işsizlik fonundan işverenlere asgari ücret desteği olarak tam 76,3 milyar TL aktarılacak.
inanılmaz bir rakam.
Toker'in sorguladığı da tam olarak bu. Adı işsizlik fonu olan, yani işsiz kalanların güvencesi olması gereken bir kaynaktan patronlara bu kadar devasa bir transfer yapılması ne kadar adil?
İşte bu tür kararlar o bahsettiğimiz ekonomik güveni ve toplumsal adalet duygusunu temelden sarsıyor.
Yani bu üç yazı, Kalın'ın psikolojik analizi, Kahveci'nin veri okuması ve Toker'in adalet sorgulaması bir araya geldiğinde ekonomideki asıl meselenin rakamların çok ötesinde bir güven ve adalet krizi olduğunu anlıyoruz.
Aynen öyle.
Bugün siyasetin koridorlarından Suriye'deki cephe hatlarına, küresel güç mücadelesinden ekonomideki inanç krizine kadar oldukça geniş bir yelpazeyi taradık. Tüm bu analizlerin ışığında sana ve bizi dinleyenlere düşünmeleri için bir soru bırakmak istiyorum.
Elimizdeki bütün bu kaynaklar parti içindeki lüks araba çatlağından, Ankara ile Diyarbakır arasındaki o duygusal kopuşa, Trump'ın kuralları hiçe sayan dünya düzeninden, ekonomideki yarın daha pahalı olacak inançsızlığına kadar, bütün bunlar aslında tek ve daha büyük bir sorunun farklı yüzleri olabilir mi?
Nasıl bir soru bu?
Belki de asıl mesele, Fikret Bila'nın da işaret ettiği gibi, bildiğimiz, alıştığımız kurallara dayalı sistemlerin çöküşü ve yerini her alanda saf, ham gücün aldığı yeni bir döneme girişimizin sancılarıdır. Eğer öyleyse bu yeni ve belirsiz düzende hem ülke olarak hem de birey olarak yerimizi nasıl bulacağız?
Umarız bu analizi sizlere yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, bu yayını dinlediğiniz Yeni Arayış'ın Spotify ve YouTube kanallarını takip edip abone olup paylaşmanız. İkincisi de her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeniarayis.com sitesini ziyaret etmeniz ve buradaki yazıları çevrenizde paylaşmanızdır. Tekrar teşekkür eder, güzel bir gün dileriz.